Özgüvenin bazı konularda çok yüksek, bazı konularda çok düşük. Çünkü utangaçlık her yerde devam ediyor. Kendini sevememe, yargılanmaktan korkma, eleştirilmekten korkma, hata yaparım, dalga geçilirim, işte beni ezerler, benim gururum incinir. İşte bu gurur zaten neyden kaynaklanıyordu? Utangaçlığı yenmekten kaynaklanıyordu. Gururun incinmesin diye yeni şeylere girişmiyorsun. Yani zaten İngilizce gurur, proud ve hem kibir hem gurur anlamına geliyor. Yani kibirden de kaynaklanan bir şey. Kibire de sebep olabilen bir şey. Yani birbiriyle çok iç içe gururla kibir. Utanç duygusuyla ilişkili çünkü. Utandığın için, e, utanmaktan korktuğun için, utanmak da dediğim gibi sevilmekten, sevilmeme korkusundan. Yani ben bunu yaptım ve o davranışından utanıyorum çünkü e, bunu yaptığım için artık insanlar beni sevmeyecek, beni artık kabul etmeyecek, bana değer vermeyecek. Bunu düşündüğün için utanıyorsun. Veya biri sana bir şey yapıyor ve o yaptığın şeyden dolayı insan, o kişiye öfkeleniyorsun çünkü utanıyorsun, utanç hissediyorsun. Onu yaptığı için sana diğer insanlar e, saygısızca davranacak, değer vermeyeceğini düşünüyorsun. Altta yatan şey ama kabullenme ihtiyacı, sevilme ihtiyacı. Yani aslında masum bir duygu, utançtı ama şunu demeye çalışıyorum. Ee, bu kıyaslama sonucunda bu e, üstün hissetmekte, yani gururlanmak da, kendinde gurur duymakta aslında sağlıklı bir şey olmakla birlikte içinde sağlıksız şeyleri de barındırıyor. Onun için utanç duygusunu fark etmeli ve bunu değiştirme çabasına girmeliyiz. Ya da yani bir şeyden korkuyorsun, altında utanç duygusu var. Utanç da sev, sevmeyle ilişkili, sevgiyle ilişkili. Yani sen o işi yapmaya girişmiyorsun çünkü onu yaparsan artık insanlar seni sevmez. Seni yargılarlar. Sevmeyecekleri nereden alıyorsun? Sana e, kabullenici davranışlarda bulunmaz, yargılarlar. Eleştirirler, değiştirmeye çalışırlar, hakaret ederler, küfür ederler veya işte e, suçlayıcı, e, seni kötü hissettirecek şeyler söylerler sana ve bundan korktuğun için de e, kendini suçluyorsun. Bu utanç duygusu dediğim gibi hem yaptığın şeyden utanıyorsun, hem kendinden utanıyorsun, hem başarısız olmaktan utanıyorsun. Çünkü en temelde sevilmeyeceğini düşünüyorsun. En temelde ilgi göstermeyecekler artık insanlar sana. İnsanlar artık sana değer vermeyecek. İnsanlar artık seni onaylamayacak. İnsanlar seni onaylamaması sosyal boyutu için beynimizin, duygusal beynimiz için en önemli şey onaylanmak. Çünkü sosyal beynimiz bizi hayatta tutmaya, toplumla birlikte hayatta tutmaya hatta çalışıyor. Toplumla birlikte hayatta tutmak için de kabullenmek, sürüye uymak, sürünün bize kabullenici davranması yani toplumun en önemli ihtiyacımız. Onun için kabul duygusu, sürekli onay ihtiyacı Onaylanma ihtiyacı en hayati duygumuz ve işte sosyal medyada aldığımız beğeniler, güzel yorumlar, çevremizden aldığımız olumlu feedbackler gururumuzu okşamakla birlikte, bizi iyi hissettirmekle birlikte ona ihtiyacımızı gideriyor. Zaten niye iyi hissediyoruz? Onaylandığımız için. Niye iyi hissediyoruz? Anlaşıldığımız için. Yani sevildiğimizi düşünüyoruz çünkü. Yani o onaylandığın zaman sen, sana birisi eleştirel davranmadığı zaman, anlayışlı davrandığı zaman sen onu sevdiğini düşünüyorsun. Sen onu seni e, anladığı için sevdiğini düşünüyorsun. İlgilendiği için sevdiğini düşünüyorsun ve sana kabullenici yaklaştığı için, en temelde onaylandığın için o insandan. Yani o insanı, o insan seni hatalarında, eksilerinde kabul ettiği için, seni suçlamadığı için, seni yargılamadığı için, sana e, kötü hissettirecek sana şeyler söylemediği için o insanla sürdürülebilir bir arkadaşlığın oluyor ya da o insanı seviyorsun. O karşındaki kişiyi sevmeye oluşturan şey de onunla, ondan onay almış olman. O insanın seni onaylamış olması her halinde. Bu onaylanma ihtiyacını e, detaylandıracağız.